Kulbu kırık fincanları, zayıflayınca giyerim kotunu, son 5 aydır giymediğiniz kıyafetleri, arka balkona tıkıştırdığınız bir gün yüzünü yenilerim pırıl pırıl olur dediğiniz o sandalyeyi, dibi kararmış tencereyi, taşındığınız hangi evden kaldığı, hangi kapıyı açtığı meçhul o anahtarları, sırf güzel ve genç çıkmışsınız diye yanınızda o hiç sevmediğiniz tiple poz verdiğiniz fotoğrafı, çekmecenin dibindeki müzik kasetlerini atın. Oh, bir ferahlayın bakalım, tamam mı? Şimdi ihtimalleri atın. Olacaktı son anda olmadıları atın. Olmamış işte. Takılıp kaldığınız o günü, düşünüp durduğunuz o lafı atın. Küstüğünüz için uzun zamandır görmediklerinizin aklınızda kalan son görüntüsünü, alındıklarınızın, gücendiklerinizin hiç umurunda olmayan o olayı atın. O beceremediğiniz yemek tarifini, kestiğiniz eski gazete küpürünü, içimizi kemiren o ukdeyi atın. Zamanı gelince yiyeceğiniz soğuk intikam yemeğini dökün. Soğuk yemeğin tadı olmaz ki zaten. Cevabı olmayan soruları, kaçırdığınız fırsatları, atıldığınız işleri, beceremediğiniz ilişkileri, kişisel gelişim kitaplarını atın. İşe yaramayan fikirleri, kaçan trenleri, zamansız yaşlandıran dertleri, o gün olanları halının altına süpürdüklerinizi, dolabın dibine iteklediklerinizi atın. Bakın ne güzel güneş çıktı.